Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Ali adında bir çocuk vardı. Ali diğer çocuklar gibi çoğu zaman telefonuna, tabletine ve bilgisayarına bakarak vakit geçiriyordu. Bir gün Ali'nin annesi ona gülümsedi ve dedi ki: "Ali, ekranlardan bir süre uzaklaşmaya ne dersin? Gel, dışarıda vakit geçirelim. Gerçek dünyayı keşfetmeye ne dersin?" Ali biraz şaşırdı ama sonra kararını verdi. "Evet, bugün dışarıda oyun oynamak istiyorum," dedi ve annesiyle birlikte evinden dışarı adım attı. Ali hemen parktaki arkadaşlarını gördü. Birçok çocuk telefonlarına gömülmüş, birbirleriyle konuşmadan sadece ekranda kaybolmuşlardı. Ali onlara doğru yaklaşıp "Haydi dışarıda oyun oynamaya ne dersiniz? Gelin, birlikte saklambaç oynayalım," diye seslendi. Bazı arkadaşları "Ama telefonumda oyun oynuyordum" diye itiraz etti. Ali gülerek onlara şöyle dedi: "Telefonlarda oyun oynamak eğlenceli olabilir ama dışarıda daha eğlenceli oyunlar var. Hem sağlıklı hem çok eğlenceli." Arkadaşları önce biraz düşündüler ama sonra telefonlarını bir kenara bırakarak Ali'nin önerisini kabul ettiler. Hemen büyük bir saklambaç oyunu başlattılar. Koştular, saklandılar, gülüp eğlendiler. O an dışarıda oynadıkları her şey o kadar gerçekti ki telefonlar ve tabletler bir anda unutulmuştu. Sonra Ali bir öneri daha yaptı. "Haydi şimdi dev bir gemi kuralım." Herkes gülerek iplerden ve ağaç dallarından büyük bir gemi yapmaya başladılar. Bir anda kendilerini bir okyanus yolculuğunda korsanlar arasında buldular. Zihinsel hayal güçleri o kadar güçlüydü ki okyanusun derinliklerinde hazine bulmuşlardı. Kimse telefonlarına bakmıyordu çünkü etraflarında keşfedecek o kadar çok şey vardı ki. Saatlerce dışarıda oynadılar, koştular, güldüler ve birbirlerine hikayeler anlattılar. Birlikte geçirdikleri bu zaman o kadar eğlenceliydi ki telefonlar ve tabletler artık akıllarına bile gelmiyordu. Arkadaşlar birbirlerine bakarak "Ali, bu oyun gerçekten çok eğlenceliydi" dediler. Ali gülerek şöyle dedi: "Evet, çünkü dışarıda her zaman keşfedecek çok şey var. Telefonlarla sadece ekranları görüyorsun ama burada arkadaşlarınla gerçek dünyayı yaşıyorsun." Ali ve arkadaşları günün sonunda eve dönmeye karar verdiler. Ali mutlu bir şekilde, "Ekranlar bazen eğlenceli olabilir ama gerçek eğlence burada, arkadaşlarla, doğada, oyunlarda. Artık telefonlarımı bir kenara bırakıp her zaman dışarıda oynayacağım" diye düşündü. O günden sonra Ali her fırsatta arkadaşlarını dışarı çağırarak yeni oyunlar keşfetmeye başladı. Artık ekranlar sadece zamanı geçirdiği araçlardı. Gerçek eğlenceyi ve dostlukları dışarıda, doğada, arkadaşlarıyla keşfediyordu. Ve Ali'nin arkadaşları da ona katıldı. Her gün birlikte dışarıda vakit geçiriyor, yeni oyunlar oynuyor ve hayal güçlerini kullanarak harika zamanlar geçiriyorlardı.
Unutmayın, telefonlar ve tabletler size eğlence verebilir ama gerçek eğlencenin, gerçek dostlukların, oyunların ve keşiflerin yeri dışarıda. O yüzden hemen dışarı çıkın ve gerçek dünyayı keşfetmeye başlayın. Videoları beğenerek daha fazla kişiye masalların ulaşmasını sağlayabilir. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.